Bir önceki dersimizde bir bilgiyi nasıl güncelleyeceğimizi ve bu güncellemeyi yaparken de Context'in bize sunduğu change tracking kavramının ne olduğunu ayrıntılı bir şekilde gördük. Şimdi ise veri tabanına yeni bir kayıt eklerken neler yapıyoruz, bunlara bakalım. Şimdi ilk olarak biz listemize gelelim, şöyle kurs listemize gelelim ve kurs listesinin en altına bir tane buton ekleyelim. Şöyle gelip bir buton asp slash şöyle action diyelim ve burada şöyle action'ın ismi create olsun. Ve şöyle gelip buna class ekleyelim. Btn slash btn primary diyelim ve gelip buna create diyelim. Şimdi create action metoduna giderken herhangi bir parametrenin olmadığına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun aksine edit metodu için hatırlarsınız ki şurada bir ID parametresi gönderiyorduk. Şimdi gelelim controller'da bunlara karşılık gelecek olan, bu linkimize karşılık gelecek olan create metotlarını oluşturalım. Şimdi aşağıya gelelim. Şöyle public diyelim. Geri dönüş değeri IActionResult. Şöyle ismi create olsun. Bunun bir HTTP get olacak. Şöyle return view diyelim hemen basit olarak. Ve aynı işlemin şöyle gelip HTTP post'unu da oluşturalım. Şöyle HTTP post diyelim. Ve burada HTTP get dışarıdan bir parametre almayacak. Ancak burası dışarıdan bir parametre alacak. Örneğin buna new course diyelim. Şöyle new course. Ve burada işlemi bitirdikten sonra şöyle geri döneceği yer örneğin list olacak. Ve gelip şuraya redirect to şöyle action ile burada şöyle name of index diyelim. Şöyle index'e gitsin. Şimdi burada bizim daha önceden oluşturmuş olduğumuz edit isminde bir formumuz var. Bu formu ben hem bilgi oluştururken hem de bilgi güncellerken kullanabilirim. Çünkü değiştireceğim tek alan şurası. Yani ASP Action'a edit dersem bir edit işlemi yaparım. Yani gelip burada edit postuna gelir. Ya da gelip buraya create dersem burada bu sefer create postuna gelir ve bilgiyi burada eklerim. Yani sadece bu alanın değiştirilmesi için gelip ayrı bir tane de create form oluşturmama gerek yok. Yani gelip bu iki formu da temsil edecek olan bir form buraya eklenebilir ya da olduğu gibi kalabilir. Fark etmez. Ya da buna edit ya da create ile alakalı ortak bir isimlendirme de verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Peki buranın edit mi create mi olmasını nasıl oluşturacağız? Nasıl değiştireceğiz? Geliriz buradan create ya da edit'in HTTP get'lerine geliriz. Şuradan. Şurada bir ViewBag oluştururuz. Ve deriz ki eğer kullanıcı buradan bir edit'ten bir form çağırmışsa bana, örneğin burada action mode derim ve gelip burada edit derim. Ya da aynı şekilde create'ten gelmişse ViewBag için şöyle yine aynı değişken ismini oluştururum ve gelip buraya create derim.
Bunları dediğim takdirde gelip burada bir değişiklik yapmam gerekir. Tabii burada edit direkt mesela sayfanın title'ına bunu yazmak yerine gelip ViewBag'den gelen şöyle action mode'u buraya direkt yazdırabilirim. Ya da gelip ASP action'a şöyle gelip ViewBag'den gelen değerin create moduna bakarız. Pardon, action mode. Şöyle action moduna bakarız. Eğer buradan gelen değer edit ise buraya edit yazar ya da buraya create yazar, hiç fark etmez. Yani edit ya da create. Edit yazacaksa ne yapar? Buraya gelir. Eğer create yazacaksa da post dediğinde create postuna gelir. Şimdi gelelim kurs controller'ın HTTP postuna. Listeye geri dönmeden önce gelip burada ne yapması gerekiyor? Gelip burada repository üzerinden şöyle update course'a, pardon, create course'a şöyle gelip new course objesini vermesi gerekiyor. Bu buraya eklendikten sonra tekrar kurs listesine bizi gönderecek. Peki şurayı da değiştirelim. Şurada edit return view dediğimiz zaman tamam, direkt zaten ismi edit, return view dediğimiz zaman da edit çağıracak. Problem yok ama create burada ne yapacak? Create view'ini arayacak. Dolayısıyla gelip buraya şöyle edit demeniz gerekiyor. Şöyle edit ya da ortak bir isim verirsiniz, fark etmez. Ve gelip burada boş bir tane şöyle bir obje gönderelim sayfa üzerine. Şimdi bunları dedikten sonra gelip EF repository'e gelelim. Şöyle EF kurs repository'e gelelim ve buradan şöyle add create course'u bulalım ve gelip buradan yapmamız gereken context üzerindeki şöyle kurslara gelip şöyle add ile şöyle new course'u buraya eklemek. Ve bunu ekledikten sonra course.saveChange dememiz gerekiyor. Ve form üzerinden gelen kurs bilgisi içerisindeki şu int bilgisinin, ID bilgisinin sıfır olması gerekiyor ki burada bilgi eklendiğini burası anlasın. Context anlasın. Zaten int'in varsayılan değeri zaten sıfıra eşit olduğu için zaten buraya sıfır değeri gelecek. Yani kurstan bir obje oluşturulduğunuz zaman int alanı için zaten ID alanı, int ID alanı için zaten değer sıfır olduğu için buraya gelen değer ne yapacak? Direkt sıfır olmuş olacak. Şimdi gelelim son olarak uygulama çalıştırmadan önce şöyle bakalım. Şimdi şurada gelip ViewBag'den action mode'u yazdırıyoruz. Burada course controller'dan gelip şöyle edit'ten action mode'u yazdırıyoruz. Gelip aynı şekilde create'ten de action mode, şuraya create mode yazmışız. Şöyle action mode yazalım. Şuraya create yazacak. Yani şu form içerisine, formun metoduna ya edit ya create yazacak. Buna göre bilgilerimizi biz o şekilde ya ekleyeceğiz ya güncelleyeceğiz. Şimdi gelip şuraya cmd yazalım. Tekrar uygulamayı şöyle .NET Run ile çalıştıralım.
Şöyle gelip sayfamızda şöyle localhost'ta şöyle açalım. Uygulamamız şöyle çalıştı. Şimdi gelip şuradan örneğin herhangi bir bilgi güncellemek için güncelle sayfasına gelir, bakın edit, course edit ve gelip şuradan create'e tıkladığımızda tabii şu mesajı da burada değiştirebiliriz, fark etmez. Burada yeni bir tane bilgi eklememiz gerekiyor. Örneğin şöyle React diyelim. Şöyle gelip React hakkında diyelim. Şöyle gelip mesela 20 diyelim. Aktif olsun. Submit'e tıklayalım. Evet, bakalım. Buradan bakın bir tane insert sorgusu oluştur. Insert into courses, description, name, fiyat ve aktif olup olmadığı bakın parametreler burada geliyor. Ve bilgi eklendikten sonra uygulama tarafına son eklenen bilginin ID'sini almamız için burada bize bir de scope identity ile bilgi gönderiliyor. Ve tabi return redirect to action ile sayfayı tekrar indekse gönderdiğimiz için burada da bakın son bilgi buraya eklendi ve bütün tabi select cümleciği de burada çalışmış oldu. Peki burada son eklediğimiz kaydın ID'sini biz uygulama tarafında nasıl alırız? Burada scope identity çalışıyor. Tamam, bana ID bilgisi SQL cümleciyle geri gönderiliyor. Tamam, ama gelelim bunu uygulama tarafında LINQ ile, yani Entity Framework ile bunu nasıl alacağız, buna bakalım. Bunun için gelip şuradan EF Course Repository için şöyle gelip ilk başta şuradaki imzayı değiştirelim. Create course'a şöyle int diyelim. Ve gelip aynı şekilde şuna int diyelim. Burada ekleme işlemi bittikten sonra şöyle return, şöyle yeni eklenen kursun ID bilgisini burada geriye gönderebiliriz. Burada bu bilgi bize gelsin. Biz bunu şurada console.writeLine ile şöyle ekrana yazdıralım. Şöyle ID diyelim. Şuraya 0 virgül, şöyle şuradan geri dönüş değeri ID diyelim. Ve gelip burada ID değerini buraya aktaralım. Şimdi bu durumda şunu kaydedelim. Gelip şuradan şöyle .NET Run diyelim. Ve gelip şuradan uygulamamızı şöyle çalıştıktan sonra yenileyelim tekrar. Şöyle sayfayı yenileyelim. Ve sorgumuz oluşsun. Şuradan create diyelim. Şuradan gelip yeni bir tane örneğin şöyle Xamarin diyelim. Şöyle Xamarin hakkında diyelim. Şöyle gelip 20 diyelim. Aktif diyelim. Submit diyelim. Evet, bakın kaydımız buraya eklendi ve gelip şuraya baktığımızda insert sorgumuz tamam oluştu. Insert sorgusunun hemen altına bakın ID 12 diye bir değer geldi. Yani son eklenen kaydın 12 numaralı ID'ye sahip olduğunu burada görebiliyoruz.